Mafia The Old Country benim uzun süredir beklediğim bir oyundu. Daha önceki mafya oyunlarını oynamış, hikaye anlatımını ve oynanışını çok sevmiştim. En sevdiğim şey ise oyunların çizgisel olmasıydı. Tabi bunu üçüncü oyun ile birlikte bozmuşlardı ama ben o oyunu hem oynamadım hem de o başka bir videonun konusu. Bugün sizlerle en yeni mafya oyunu olan The Old Country'yi eleştireceğiz. Mafya serisini bitirdiğim tek oyun ikinci oyundu. İlk oyunu eski diye yarım bırakmıştım. Definitive Edition halinde sonra oyunlarında rafa kaldırmıştım. Ama bu oyunların en büyük özelliği daha oyunun başından bizi oyuna çekmesiydi. Peki bu oyunda ne oldu? Aşırı sıkıldım. Oğlum bak, siz bir aksiyon macera oyunu yapıyorsanız oyuna aksiyon koymanız gerekir. Ama biz bu oyunun ilk iki üç saatinde boş boş amelelik işi yapıyoruz. Ve araçla birilerini bir yere götürüyoruz. Ondan sonra da oyun bize silah veriyor. Bak tamam, bu kısımlar cidden iyi. Silah kullanması falan olsun ama yetersiz. Bakın oyun bir şehirde geçmiyor. Eski oyunlar gibi değil yani. Oyunun çoğunda arazide araç sürüyorsunuz. Ve araç kullanması da aşırı zevkli olmuş. Ama bunları o kadar fazla yapıyorsun ki oyundan çok hızlı sıkılıyorsun. Zaten oyunun hikayesi de bir o kadar sıkıcı. Oyunun son saatlerine kadar hikayeyi hiç umursamadım. O kadar klişe ve uzatılmış bir hikayesi var ki oyun üç dört saatte bitebilecekken on saat olmuş resmen. İşte biz ailesi olmayan, madenlerde çalışan bir gençken bir mafya babası bizi ailesine alıyor. Biz ise üç yıl içerisinde o ailede büyüyoruz ve bir de gizlice mafya babasının kızıyla aşk yaşayıp onunla yatıyoruz. Zaten ben bu hikayeyi anlattığımda insan oyunun nasıl ilerleyeceğini anlıyor. Oyun iki mafya ailesinin birbirleriyle kapışmasına odaklanmış. Ama bu olayın oyunun gidişatı ve sonucuyla hiçbir alakası yok. Bu hikaye animelerdeki filler bölümler gibi olmuş. Ama oyunun ana hikayesi yani sekiz saati buna adanmış. Niye oğlum? Düşünülecek o kadar hikaye varken bunu mu uygun gördünüz resmen? Bari eski oyunlarla bağlasaydınız bu hikayeyi. O zaman çok daha iyi olurdu. Ama o da yok. Tamamen kendine özel bir hikayesi var. Büyük ihtimalle bir sonraki oyun Mafia dört olacak. Neyse, şimdi oynanış ile ilgili konuşalım. Oyunun oynanış kısmı gerçekten iyi olmuş. Vuruş hissi kesinlikle tatmin edici. Aynı şekilde araba sürmek de çok iyi olmuş. At sürmek ise bayağı bir garip aslında.
Karaktere kıyafet giydirebiliyorsunuz. O da iyi olmuş. Gizlilik var ama o çok kötü olmuş. Gizli gitmek tam bir işkence resmen. Epik anlar var. Uncharted'dan fırlama. Bunlar gayet güzel olmuşlar. Oyuna heyecan katmışlar. Ama bu kısımlar çok az olmuş. iki üç kere falan yaşandı yani. Oyunun son kısımları biraz fantastik kaçmış. O konuda kötü bir söz söyleyemem, gayet güzeldi bence. Bir de işte çok saçma bıçakla olan boss savaşları var. Oyundaki tüm boss savaşlarını bıçak V S'si olarak yapmışlar. Ve çok sinir bozucu olmasa da gereksiz olmuş. Yapmak için yapmışlar resmen. Kısaca oyunun oynanışının her ne kadar sevsem de hikayesini ve bazı seçimlerini kötü buldum. Oyun çok sıkıcı. Sonlara doğru aksiyon çıkıyor ve sarmaya başlıyor ama baş kısımları insana Alt F dört çektirir resmen. Optimizasyon berbat olmuş. Oynanışta altmış yetmiş F P S iken ara sahnede otuz yirmi F P S oluyor. Ve bu da anca F S R ve Frame Generation ile sağlanıyor. Yoksa otuz kırk F P S anca görüyor oyun. Yani oyunu kasa kasa anca bitirdim diyebilirim. Karakterleri sevdim. İsimleri hatırlanacak seviyede. Çoğu kişi sevmese de ana karakteri de sevdim ben. Tüm bunları toplayınca oyuna verebileceğim en yüksek puan